Kıymetli doğa severler, merhabalar herkese. Burada doğada dolaşırken kesilmiş bir meşe ağacı gövdesi gördük. Bununla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Bu ağaç üzerinde bulunan yaş halkaları dediğimiz halkalar adından da anlaşılacağı üzere ağacın yaşını göstermekte. Her sene yakından çekebilirseniz buradan gösterelim. Şu çizgilerin her biri yılda bir oluşur. Ağacın gelişimiyle ilgilidir. Bunları tek tek saydığımızda merkezden dışa doğru veya dıştan merkeze doğru saydığımızda ağacın yaşını öğrenmiş oluruz. Biz bunu saydık. Yaklaşık 90-95 yaşında. Gövde çok net olmadığı için onu çok bu kısmı net anlayamadık. Ortalama 95 yaşlarında bir ağaç. Ayrıca bu ağaç yaş halkalarının genişlediği ve darlaştığı kısımlar var. Mesela şu kısımda genişlemiş. Bazı kısımlarda da burada görüldüğü gibi ağaç yaş halkaları darlaşmış. Bunların çeşitli sebepleri var. En büyük sebeplerinden bir tanesi genişlemesiyle ilgili. O yıl çok verimli, iklimin çok verimli geçtiğiyle de ilgili. Bol yağış almış muhtemelen. Fazla gelişmiş. Dolayısıyla da bu aralık biraz açık kalmış diğerlerine nispeten. Dar olan kısımlarda da o sene muhtemelen yağış az olmuş ve ağaç tam gelişememiş. Ağaç yaş halkaları birbirine daha yakın bir halde. Yaş hesaplamasında yılları da hesaplayabiliyoruz bunda. En dıştaki halka kesildiği tarihi bize verir. Muhtemelen bu sene kesildiğini farz edersek işte 2023 olarak burayı aldığımızda ileriye doğru, geriye doğru sayacağız. Yani 2023, 2022, 2021 şeklinde sayarak merkeze doğru gidiyoruz. Buradaki darlaşma ve genişleme ile ilgili işte geldik, örnek veriyorum. 98 yılına geldik sayarak. 98 yılında eğer burada bir darlaşma varsa o yıl yağışların az olduğunu anlayabiliyoruz. Ağaç çünkü gelişimini tam sağlayamamış. Veya geniş bir halkaya denk geldiğimizde de bol yağış aldığını anlıyoruz. Ayrıca bununla ilgili yön bulmada da işimize çok yarayabilir bu. Yönümüzü kaybettiğimizde. Ağacın yaş halkaları bir kısmında daha geniş, bir kısmında ağaç yaş halkaları daha dar.
Güneye bakan kısımlardaki ağaç yaş halkalarının aralığı daha açık olur. Dolayısıyla da güney yönünü belirtmiş oluruz. Diğer tam karşısında kalan kısımda da yaş halkaları daha dar olur. Sebebi de güneşi görmediği için güneye göre gelişimi daha az olur. Dolayısıyla kuzey tarafını da bulmuş oluruz. Ayrıca kuzey tarafında genellikle yosunlanma olur ağaçların. Burada mesela gördüğünüz gibi kuzey tarafında yosunlanma olmuş. Bunlar güney tarafında da olmaz.